Geçen sene en çok satan 10 telefondan 7'si Apple'a aitti. Şu an ekranlara gelen grafik bunu gösteriyor zaten. 2 trilyon doların üzerine piyasa değerine sahip olan şirket yeni nesil iPhone modellerini yakın zamanda piyasaya sürdü. Ben de Apple'ın davetiyle Amerika'ya gitmiş iPhone 14 lansmanı yerinde takip etmiştim. Özellikle Pro modelleri yine güçlü ve rekabetçi. Ekran, kamera, platform hemen her kriterde güncelleme getiriyor. Performans tarafındaki durumu analiz etmiş, detaylı test sonuçlarını paylaşmıştım. Ancak bu defa konumuz farklı. Başka bir marka yapsaydı belki çok tartışılacak ama Apple yaptığı için sanki kimlerin doğru gibi gelen karışık tuhaf bir tablomuz var. Onun değerlendirmesini yapacağız. Merak etmeyin hepsini anlatacağım ama öncesinde karışık tarifelere son veren taahhüt, kota, sınır ve cayma bedeli gibi kafa karıştıran detayları kaldıran TürkNet ve Gigafiber'den bahsedeceğim. 1000 megabite kadar hem indirme hem de yükleme hızları sunan TürkNet Gigafiber profesyonel kullanıcılardan öğrencilere kadar daha az internet isteyen ya da ihtiyaç duyanlar için çok daha iyi bir deneyim vaat ediyor. Herhangi bir taahhüt olmadan ayda 140 TL'ye 1000 megabit ile online uzaktan eğitimden daha yüksek derim elde film dizi izlemek ya da ister PC ister konsol olsun oyunları daha hızlı indirmek pek hala mümkün. Türknet'in kendi altyapısıyla sunduğu Gigafiber için internet sitesi üzerine sorgulama yapmak, eğer yaşadığınız yerde altyapısı yoksa talep formu oluşturmak ve bu konuda farkındalık yaratarak talep miktarına göre altyapının hızlı gelmesini sağlamak da mümkün. Üstelik taahhüt olmadığı için örneğin öğrenciler yaz döneminde hizmeti durdurarak tatil ya da memleket ziyareti esnasında kullanmadığı internet için ödeme yapmak zorunda da kalmaz. Sadece indirme değil, az önce de ifade ettiğim üzere simetrik olarak hem indirme hem de yükleme hızı 1000 megabit'e kadar verilebiliyor. E Dolayısıyla da YouTube, Twitch ve diğer platformlarda içerik üretmek, canlı yayın yapmak ya da hobilerini gerçekleştirmek isteyen öğrenciler için dünya standartlarına bir deneyim sağlanmış oluyor. TurkNet GigaFiber hakkında daha fazla detaya aşağıdaki linkten de ulaşabilirsiniz. Bakın şu an ekranlarınıza gelen tablo, kıyaslama tablosu Apple tarafından paylaşıldı. Böyle bir grafiği iş ya da eğitim hayatında sunsanız muhtemelen eleştiri alırsınız. Çünkü doğru kabul edilebilmesi ya da üzerine tartışma yapılabilmesi için testlerin hangi cihaz ve koşullarla yapıldığı sayısal sonuçlarla birlikte paylaşılmalı. Ancak Apple'ın grafiğinde bu yok. Şirket daha önce en azından kıyaslama için kullandığı rakip modelleri paylaşıyordu. Ancak bu defa hiçbir detay vermedim. Sanki A13 Bionic işlemcili 3 yıllık iPhone 11'in 2022 model en az Android telefondan daha güçlü olduğu mesajını vermeye çalıştı. Ben de bu durum üzerine araştırmaya başladım. Normal şartlarda Amerikalı şirketler kıyas yaparken aynı sunumun sonuna doğru dip notlar ekler ve test sistemleri, rakip ürünler ve diğer tüm detaylardan bahsederler. Bahsetmeseler bile not olarak düşerler ki merak edenler baksın ve sağlamasını yapabilsin diye. Yöntem olarak doğrusu bu. Çünkü paylaşılan bilgilerin sayısı olarak sağlamasının yapılabilmesi gerekiyor. Bu sayede dileyen kullanıcılar ya da üreticiler kendi analizlerini yapıp sonuçlarını paylaşabilmeli. İşte bu yüzden Apple'ın hangi Android cihazı baz aldığı önemli. Mesela aktif soğutma sistemine sahip olan yani içinde fan bulunan modeller var Android dünyasında. Örneğin onlardan biri mi? Çünkü şu an en hızlı Android modeller onlar. Asus'un ROG Phone serisi ya da ZTE'nin Red Magic modelleri soğutma sayesinde daha yüksek performansla çıkabiliyor diğer Android telefonlara kıyasla. İşte bu yüzden örneğin bu modeller mi kullanıldı bunları bilmiyoruz. Hadi diyelim ki ana Vatan Amerika'da satılan modellerden birini baz aldım. Ya da telefon dünyasının şu an bir numarası olan dolayısıyla Apple'ın en büyük rakibi olarak gördüğü Samsung'dan yola çıktı diyelim. Burada Galaxy S22 Ultra mı kullanıldı yoksa Galaxy Z Fold 4 modeli mi kullanıldı bu gerçekten önemli. Çünkü teknik olarak Galaxy Z Fold 4 bugün Android dünyasının en hızlı modellerinden bir tanesi. Neden? Galaxy S22 Ultra yani sene başına çıkan model seviyesinde Snapdragon 8 Gen 1 işlemciyi kullanıyordu. Ancak Galaxy Z Fold 4 Snapdragon 8 Plus Gen 1 işlemcisini kullanıyor. İşte bu yüzden hangi telefonun kullanıldığı önemli. Dolayısıyla Apple'ın bunu paylaşması gerekiyordu. Galaxy Z Fold 4 daha hızlı bir telefon olduğu için doğru bir kıyaslama için onun yer alması gerekiyor. Ama o mu yer aldı? Galaxy S22 Ultra mı yer aldı? Ya da bilmediğimiz başka bir Android telefon mu kullanıldı bu kıyaslamada bunun net ve şeffaf bir şekilde görüntülenmesi açıklanması gerekiyordu. Bunlar paylaşılmadığı için şu an sadece yorum getirebiliyoruz. Apple'ın iddiasına göre en yakın Android telefon deniyor. Ama en yakın Android telefon derken hangisinden bahsediyoruz? Çünkü aralarında farklı olan telefonlar söz konusu. 2022'nin Temmuz ayının önce çıkan telefonlar başka bir platform, Temmuz ayından sonra çıkan telefonlarsa başka bir platform kullanıyor. Tabii öte yandan CPU performansı derken hangi test uygulamasının kullanıldığını da bilmiyoruz. Ancak Apple yeni platformu için %40 daha fazla hız vurgusu yaptığı için yaptığım test sonuçlarına, yaptığım kıyaslamalara göre tahminim o ki buradan Geekbench test uygulaması uygulaması Neyse gelelim bulgulara. 1. Az önce de ifade ettiğim üzere test kriterleriyle rakip modelden bahsedilmemiş. Bu bence hata. 2. Yeni nesil bir cihaz için en çok merak edilen konu 3 yıl önce çıkan Selfie kıyaslanması değil. Bir önceki sene çıkan ya da bir önceki modelle kıyaslanması gerekir. Hatta Apple bir ekosistem olduğu için en çok merak edilen konu da bu. Yani yeni çıkan iPhone önceki iPhone'a göre ne kadar hızlı, ne kadar performans getiriyor. Ama tablodan da görülebileceği üzere Apple dünya lansmanı yaptığı esnada iPhone 14 Pro Max ya da iPhone 14 serisini iPhone 13'lerle kıyaslamadı iPhone 11 ile A13 bir kıyasladım. Buradan şöyle bir yorum da çıkabilir. Yani Apple şunu mu söylemeye çalışıyor? iPhone 13 ve iPhone 12 serisi telefonlara sahipseniz onlar da çok hızlı. Güncelleme yapmanıza gerek yok. Bunu söylüyorsa helal olsun. Gerçekten doğru bir test. Çünkü benim yaptığım testlerde 3 aşağı 5 bu sonuca geliyor. Ama Apple nedense kıyaslamasını yaparken önceki nesillerden bahsediyor. Bir önceki serifinden, bir önceki modelden bahsetmiyor. Bunun sebebi de şu. Bakın ekranlara gelen grafik benim yaptığım testleri gösteriyor. iPhone 14 Pro Max serisi olan iPhone 13 Pro Max ile kıyaslandığı zaman performans anlamında kullanıcıyı güncellemeye itecek bir performans gelişimi göstermiyor. Şunu söyleyebilirsiniz. Abi tek kriter performans değil ki ben kamerası için alıyorum. Evet o açıdan bakıldığında farklı bir değerlendirme yapılabilir. Ama performans metriği çerçevesinde söz konusu kriter performans olduğu zaman iPhone 14 Pro Max o vay mutlaka geçmenin dedirtebilecek bir performans kazanımı getirmiyor iPhone 13 Pro Max'in üzerine. İşte belki de bundan dolayı Apple kıyaslamayı iPhone 13 Pro Max'te yapmadı. Bence doğru olan şuydu. Böyle bir grafik yapıyorsanız iPhone 14 Pro Max'in ya da A16 Bionic'in altına A15'li iPhone 13'ü onun altına A14 iPhone 12 istiyorsanız onun altına da a ile iPhone 11'i koyabilirsiniz. ama niye böyle yapıldı işte bunu bilmiyoruz fakat sizin görüşleriniz önemli gelin yorumlarda buluşalım en nihayetinde A15 hızlı bir işlemci A16 belki çok hızlı olmasa yani A15'ten çok daha hızlı olmasa bile o da hızlı bir işlemci 3 algı yönetimi bakın yabancıların çok önemli bir sözü var perception is reality yani algı gerçekliktir Apple kullanıcıları teknik detaylara boğulmamak için lansman esnasında örneğin RAM miktarı ya da işlemci hızı gibi teknik detaylardan çok fazla bahsetmez çünkü bilir ki teknoloji uzak kimi kullanıcılar örneğin Android dünyasındaki 16 GB RAM'li telefonla 6 GB RAM'e sahip olan iPhone'u kıyaslayabilir ve iPhone'un sanki daha gerideymiş gibi olduğu hissiyatına kapılabilir. Apple bunlara dikkat eder. Dolayısıyla lansmanlarda pek çoğumuzun da bildiği üzere çok detaylı teknik verileri paylaşmaz. Bunlar zamanla ortaya çıkar. İşte bu yüzden buradaki bir detay önemli. Apple evet grafiğin başına CPU performansı yani işlemci performansı notunu düşmüş. Yani teknik açıdan bakıldığı zaman kendisine göre bir belirteç koymuş. Fakat kullanıcıların önemli bir kısmı için CPU demek aslında platform demek. Hatta sadece kullanıcılar değil, teknoloji önemli bir kısmı bile zaman zaman aynı hataya düşebilir. Yani platforma CPU işlemci diyerek sanki A16'ın tamamından bahsediyormuş gibi mesajlar verebilir. Aslında Apple'ın burada vermek istediği mesaj da tam olarak bu. Evet teknik olarak CPU diyor ama top bir gün daha hızlıymış mesajı uyandırmaya çalışıyor. Fakat işin aslı öyle değil. Hatta CPU performansına durum tam olarak Apple'ın gösterdiği gibi değil. Çünkü Apple hangi telefonu baz aldığını söylemedi. Hangi testi yaptığını da söylemedi. Şöyle yapalım. Örneğin bugün Android dünyasında en hızlı telefonlarından birini alalım. Antutu'nun CPU performansına bakalım mesela. E orada A13 12 iPhone 11 bugün Android telefonlarının yanına yaklaşabilecek kadar bile hızlı değil. Hatta Android dünyası şu an iPhone 14 Pro Max'e oldukça yakın değerler ortaya koyuyor ki zaten 2 ay sonra da yeni nesil Snapdragon işlemciler çıkacak. Belki gerçek kıyaslamayı Aralık ayında yapmaya başlayacağız. Yani Apple detayları paylaşmadığı için bir Android markası da Antutu'nun CPU skorunu baz alarak Apple yalan söylüyor ya da Apple doğruyu söylemiyor tarzında bir mesaj vermeye çalışabilir. Sonucun ortaya çıkan test değerlerine bakıldığı zaman Antutu'daki durum da bu şekilde. Geekbench testi özelinde. Tek bir teste bakarak örneğin A13 Bionic'in yani iPhone 11 Pro Max'in bugün Android telefonlarla tek çekirdek skoru olarak belki rekabete girdiğini söyleyebiliriz. Ama bir telefonun top yakın performansını değerlendirirken sadece Geekbench testine değil, sadece Geekbench'in tek çekirdek testine değil. Pek çok metreye bakmamız gerekiyor ve o açıdan bakıldığı zaman gerçeklik Apple'ın göstermeye ya da vermeye çalıştığı mesajla tam olarak örtüşmüyor. Bugün Android telefonlar grafik performansı olarak bambaşka bir noktada yer alıyor iPhone 11 Pro Max'e kıyaslandığı zaman. Ya da alacağımız teste göre sonuçlar çok değişken olabiliyor. Örneğin Antutu'da gördüğümüz üzere. İşte bu açılardan bakıldığı zaman bu tabloda da Apple bir takım mesajlar vermeye çalışıyor. Diyor ki iPhone 14 Pro Max'imin rakibi yok. Bugün Android'de rakip olarak ortaya çıkan telefonlar ancak iPhone 11 Pro Max'i e de A13 Bionic'le rekabet edebilir tarzında bir mesajı da algı uyandırmaya çalışıyor ama bu bence doğru değil. Dediğim gibi geçen sene en çok satan 10 telefondan 7'si zaten senin. iPhone 11 Pro serisi zaten güçlü ve rekabetçi geldi. Yine çok satacaklar büyük bir ihtimalle. Dolayısıyla böyle bir kıyaslamaya bence hiç gerek yoktu. Ya da böyle bir kıyaslama yapacaksak tam olarak hangi modellerin, hangi testlerin kullanıldığı ve örneğin iPhone 11 Pro Max'ten aynı zamanda serifi olan iPhone 13 Pro Max'ten ne kadar hızlı olduğu da bence paylaşılmalıydı. Ama bunların hiçbir olmadığı bir grafikle karşı karşıya kaldık ki işte bu bence Apple'ın yanlış yaptığı detaylardan birisiydi. Umarım bir sonraki jenerasyon tabloları böyle yapmazlar. Gerçek anlamda kıyaslama tablosu yaparlar ya da örneğin bir test sonucu paylaşıyorsan orada çok fazla detay vermiyorsan bile dipnot kısmına git. Orada test sistemleri, yazılım sürümleri, sürücü sürümleri, hangi cihazın kullanıldığı, hangi koşullar test edildiği gibi detayları da paylaş. Umarım Apple bir sonraki jenerasyonda aynı hatayı tekrarlamaz. Çünkü bunlar hoş görünmüyor. Çok büyüksün, Yüzlerce çalışanı var sadece bu grafikler üzerine çalışan ki Apple çok akıllı bir şirket. Bu grafiği yazdılarken elbette tesadüfen bu hatayı yapmadı tabii ki. Ama doğru olan bu değil bence. Markaya da model ne olursa olsun ister Apple ister herhangi bir Android üreticisi hatalar tekrarlanmamalı. Sadece bu konulara da değil elbette. Bakın ben daha önce bu kanalda bir başka video yayınladım. Ne dedim? Android dünyası önemli bir sorun yaşıyor. Mart ayında Nisan ayında Galaxy S22 Ultra'yı alıyorsun Snapdragon 8 Gen 1 işlemciyle ve sadece 4-5 ay sonra daha hızlı daha verimli bir işlemciye sahip olan başka bir Android amiral gemisi çıkıyor. Bu da yanlış. Ben bunu eleştirdim. Ama Apple'ın yapmış olduğu bu grafik ve vermeye çalışmış olduğu mesaj da doğru değil. Bunların da tekrarlanmaması, bunların da yapılmaması gerekiyor. Sona doğru yaklaşırken aranızda merak edenler olabilir. Bu videoyu hazırlamadan önce Apple'la iletişim kurdum ve gösterdiği tablo için daha fazla bilgi talep ettim. Lütfen kıyaslanan Android telefon ve test platformunu benimle paylaşır mısınız dedim. Ancak bu konuda ekstra bilgi veremeyeceklerini söylediler. Günün sonunda Apple'a tavsiyem şu. iPhone 14 ailesinin bu tür tuhaf grafiklerle değil. iPhone 13'lerine dahil olduğu daha net, daha şeffaf ve daha anlaşılabilir grafiklerle anlatmaya çalışın. Bu şekilde kullanıcı için kesinlikle çok daha faydalı olacaktır. Daha önce de ifade ettiğim üzere istisnai durumlar haricinde, örneğin telefonun kamerasıyla sosyal medyadan para kazananlar gibi kullanıcıları bir tarafa bırakırsak eğer iPhone 11 serisinden iPhone 14'e. Hatta kimi kullanıcılar için 12'den 14'e geçilmesini bile çoğunlukla tavsiye etmiyorum. Çünkü onlar da epey hızlı, onların da kameraları hala oldukça iyi ve yetenekli. Önümüzdeki sene için hazırlanan iPhone 15 serisinde tasarımın yenileneceği, USB Tip-C bağlantısına geçileceği ve pandeminin hafiflediği bir dönemde geliştirildiği için daha fazla yenilik ve özellik sunacağı söyleniyor. Bu yönde beklentiler var. O dönem için ülkemizde döviz ne olur, fiyatlar nereye doğru hareket eder bunu şimdi kestirmesi zor. Ama en azından şu anki bilgilere göre iPhone 15 serisi çok daha büyük yenilikler getirecek gibi görünüyor. Evet kapanışa doğru gelirken özetlemem gerekirse marka ya da model fark etmeksizin tüm firmaların daha şeffaf, daha kolay anlaşılan mesajlar vermesi gerektiği kanaatindeyim. Sadece Apple değil. Herkes için. Tüm markalar bence buna dikkat etmeli. Evet artık videomuzun sonuna doğru gelirken sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter, Instagram ve TikTok'da Erdi Özdağ ya da FX57 yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar bir başka videoda görüşene kadar şimdilik hoşçakalın.

me, I'm garbage, I'm coming through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. A bow in affection, I summon it.